Ice Gaming T R'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Habbo adlı bir oyun oynayacağız. Şimdi ilk başta karakterimizi yaptık. İsim bu ne? İsmi değiştirelim. İsim ne olsun? Ay. Ice ne olsun? İsim bulamadım. Ice Habbo. Yok. Ice T R olsun. R de büyük ha. Bitti. Karakterimiz de bu. Ice Gaming T R. Hı, yükleniyor. Bakalım nasıl bir oyun, ilk defa oynayacağım açıkçası. Şunu da bir kapatayım. Şu an dondu ama niye dondu acaba? Evet ha. Şimdi biz ne yapacağız? Tanıtımlar falan filan diyor. Aa, içeri girdik. Frank. Abba, hoş geldin Frank Frank. O da otel müdürüyüm. İçeri gel lütfen. Önümüzdeki günlerde sana bedava ama değerli hediyeler vereceğim. Evet, biraz hızlı geçse buraya güzel olabilir. İşte iki diyen tıka basa dolu bir buzdolabı envanterinde bulabilirsin. Yeni buzdolabının üzerine yerleştir ve sonra soğuk bir içecek almak için üzerine çift tıkla. Şimdi nereden alacağız buzdolabını? Burası envanter eşyalarının yeter olacak. Envanter. Tamam, anladım da. Buzdolabı nerede? Şunlarda mı? Evet. Odaya yerleştir diyelim. Nerede olsun buzdolabı? Ama bu tarafa dönük olsa olurmuş. Neyse. Yarın görüşmek üzere demiş. E bunu nasıl açacağız? Pro mini bar. Hı.
Pro mini barda. Aa evet. Şimdi bunu içebiliyoruz mu? Aa içiyoruz vallahi, çok güzel. Karakterimize tıkladık. Güzel olmuş ama neyse. Şimdi elinden bırakmak istiyorum onu. Bırak onu. Neyse ne yapalım? Evi değiştirelim diyeceğim. Aa yatıyoruz. Abi çok güzel. Efektler çok güzel. Nasıl kalk ha, kalkıyoruz? Şunun rengini mi değiştirdim ben az önce? Evet bir dakika. Böyle güzel. Şuraya oturmayı deneyelim. Oturamıyoruz herhalde. Oturuyoruz. Bayağı iyi. Şimdi ne yapalım? Dışarı çıkalım, dolaşalım. Sevgi dolu cücesi ol. Yok. Ne yapabiliriz ki? Bütün odalar. Kulüp N X'e gidelim. Biraz geç yüklenme oluyor. Bekle. Şimdi biz neredeyiz ama? Aa, şuradayız. Şimdi ne yapacağız? Konuşalım. <laughs> Çocuk konuşalım. Yok. Ne yapsak ki acaba? Abi selamünaleyküm gençler. Şöyle gidelim be. Bir de oraya bakalım. Çıkamıyoruz. Ha çıktık. Bildirim geldi ama neyse. Geç şimdi. Oo abi çok güzel. Altındaki. Dur. Gel buraya. Gittiler. Şuraya oturak. Selamünaleyküm. Biz gidelim abi, bunlar ne uğraşıyor böyle ya. Durun şuraya oturalım. Buna tıklayınca ne oluyor? Bir dakika.
Arkadaşlık teklif edelim. Saygı duyuyoruz. Nasıl saygı duyuyoruz? Tamam. Bunları teker teker kullanalım. Şimdi ne yapabiliriz? Bu ne? İhbar etme falan çıktı. Bu ne ya? Oyun pek güzel gelmedi. Ne haber gençler? Hasan. Hasan bu herhalde. Ne yapıyorsun Hasan? İbrahim yazıyor ama. Biz böyle herkese arkadaşlık teklif edelim hadi. Ve herkes arkadaşlık teklif eden bir enayi gibi. Merhaba merhaba merhaba. Arkadaş olalım, arkadaş olalım. Aa, Hasan bu. Vay be. Adam şekil ya. Takas edelim. Neyse gidelim biz buradan. Küstüm sana Hasan. Şimdi nereye gidelim? Şöyle sıra sıra gezelim. Sevgilini bul, aşk, kafe, mavi. Yok. Bunlar olmaz. Havuz yapmışlar. Yüzebiliyoruz. Oo, çok güzel. Şu adama bakacağım. Çok güzel gözüküyor. West. Hadi buna da arkadaşlık teklif edelim. Oyunda başka ne yapabiliriz? Onları da tam bilmiyorum. Bilen varsa yorumda yazabilir de ben eve nasıl gideceğim? Çık buradan. Evimize gidelim. Evimize gitmek istiyorum. Görünüm değiştirelim. Evet. Yeni karakterimizi değiştirelim. Tabi gözükmüyor hiçbir şey. Kız olsak nasıl olur?
Tamam, görünüm olarak bu güzel. Ondan sonra ten rengi. Turuncu, pembe. Şöyle olalım. Yok. Çok açık olmasın. Bu da çok mu koyu? Çok uzaylı. Bu ses nereden geldi be? Bundan mı geldi acaba? Neyse. Şuna gel. Şapka bu. Herhalde şapka. Evet. Saç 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 stili saç stili. Şu nasıl? Yok. Şu. Hayır. Çok çılgın. Aslında bu fena değilmiş. Ama saç rengini değiştireceğim tabii ki de. Beyaz yapabilsek ne güzel olurdu. Ama yapılmıyor herhalde. Bu beyaza da yakın da. Şunu yapalım ya. Bu zaten beyaz da çok acayip gözüküyor bunda da. Şöyle yapalım, tamam. Bir dakika, değişik şeyler var. Şapka takabiliyoruz. Tabii bunların hepsi H C. Nasıl okunduğunu bilmiyorum da. Şunu giyelim. Şöyle. Şey değişiyor. O fermuar değişiyor. Böyle daha iyi, evet. Kırmızı yapalım, fermuar yok. Şöyle bir sarı. Yeşil. Buz mavisi. Tamam. Bunları yapabiliyor muyuz? Yapıyoruz herhalde. E bizde mont var. Olmuyor. Montu çıkartmak lazım herhalde. Şu an ne giyiyoruz? Hala mont gösteriyor. Geç ya, bunu anlamadım. Neyse, buna gelelim. Şimdi pantolon şöyle düz mü? Şöyle.
Şöyle bir pantolon giyelim. Rengi de tamam, çok güzel. Hatta biraz daha koyu sarı. Evet, güzel. Başka ne yapabilirim? Ayakkabı bak. Ayakkabıyı değiştirelim. Terlik. Yok abi. Şöyle. Beyaz olsun bu da. Tamam. Biz böyle olduk. Gözlüğü falan ayarlayabiliyor muyduk bilmiyorum ama bizimki böyle kaldı. Neyse, fena değil. Şimdi eve nasıl gideceğiz? Böyle mi gidiyoruz? Benim eve gel. Boş yere. Şimdi ne yapabiliriz? Eve gideceğiz de nasıl eve gideceğiz onu anlamadım ben. Eve gidemiyorum. Evimi çaldılar. Eve gitsene. Ne oluyor? Otele tıkladım. Yine eve gitmedi. Şöyle yapıp odalarım. Heh, eve. Oyun beni kaldıramadı. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı. <laughs> Bir kafam karıştı. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.